Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni video ile beraberiz arkadaşlar. Brawl Stars oynuyoruz. Savaşımız hemen başlıyor. Hızlı bir şekilde oyuna girelim. Hayatta kalalım. Oo. Koş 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 koş. El Primo yapma. Ben alacaktım onu. El Primo ne yaptın sen? El Primo resmen hırsızlık yaptın ya. Kardeşim hiç yakışmadı sana ya. Senin gibi delikanlı bir dövüşçüye. Yakışmadı ya. Gel dost olalım. Sattın beni. İhanet ettin bana. Kaçma. Gel. Öyle ateş edip kaçmak var mı? Gel buraya gel, kaçma. Gel gel kaçma gel. Gel kaçma gel. Beni nasıl vurdu ya? Ya. Ama sen oradan Edgar bildiğin beleşçilik yaptın ya. Neyse ikinci olduk arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Çok eğlenceliydi. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Kendinize